İster ölüm olsun ister ayrılık, ayrılık, ayrılık.
Turizm bölümümüzde devam ediyor programımız. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Turizm Fakültesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünden Doktor Öğretim Üyesi Emre Hastaoğlu ile görüşeceğiz. Sayın Hastaoğlu merhaba, hoş geldiniz programa.
Merhabalar Hande Hanım, hoş bulduk.
Bugün gastronomi turizmi üzerine bir söyleşimiz olacak. Tabii Türkiye gastronomi alanında ne durumda onu sormak isterim ama öncelikle gastronomi kavramını açıklayarak başlayalım dinleyicilerimize. Gastronomi kelimesi ne anlama geliyor?
Gastronomi, yiyecek içeceğin üretimden tüketime kadar tüm aşamaları ve bunların gerçekleşmesi için tüm sorunların, soruların, bunları anlamaya yönelik tüm faaliyetlerin bütün olarak ifade edilmekte. Gastronomi birçok farklı tanım yapılabilmekte. Doğru yemek yeme sanatı, iyi yemek pişirme, iyi yemeği tanımlama gibi birçok tanımlama yapılabilmekte.
Evet.
Gastronomi bir multidisipliner bir yapıda bulunmakta ve bizi gastronomi tanımlarken özellikle yiyecek içecek sektörünü bununla ilgili özellikle beslenme gibi birçok faktörü ortaya çıkartıyoruz. Gastronomi tabii ki yemeğiyle içmeyle ilgilidir, beslenmeyle ilişkilidir. Tat fizyolojisi, tat alma, şarap üretimi, besinlerin vücuttaki işlevleri, beslenme ürünlerinin seçiminde çeşitli özelliklerin ortaya çıkması gibi birçok faktör söz konusudur.
Evet.
Bununla beraber özellikle Türkiye'de son yıllarda yemek meraklılarının, yemek içme sektöründe çalışanların ve medyanın günlük hayatta sıklıkla kullanmaya başladıkları bir terimdir aslında gastronomi.
Evet.
Fransızcadan Türkçe'ye geçmiş. Yemeği iyi yeme merakı, sağlığa uygun, iyi düzenlenmiş, hoş, lezzetli mutfak, yemek düzeni ve sistemi. Yine Oxford İleri Düzeyde Öğrenici Sözlüğü'nde ise iyi yiyecekleri seçme, pişirme ve yeme bilimi sanatı olarak da tanımlanmış. İyi lezzetli yeme bilimi ya da sanatı gibi birçok farklı şekilde tanımlanabilir bir ifadedir gastronomi.
Evet.
Gastronomi tanımı dediğim gibi birçok farklı şekilde tanımlanabilir, geniş açısı bulunan bir terimdir.
Evet. Şunu da sormak istiyorum tabii size Sayın Hastaoğlu. Özellikle gastronomi kavramı belki son yıllarda bizim literatürümüze girse de dünya üzerinde çok önemli bir kavram yıllardır. Türk mutfağı ile diğer mutfakları mukayese ettiğinizde bizim ne tür farklılıklarımız var? Öne çıkan özelliklerimiz nelerdir?
Bir defa Türk mutfağı diğer mutfak türlerine göre kendi içerisinde ayrılan farklı yönleri bulunmakta.
Evet.
Bunun en önemli özelliği, en olumlu özelliği aslında Türk mutfağı, Osmanlı mutfağı, Arap mutfağı ve Avrupa mutfağından etkilenmiş. Tamamen bu saray mutfağıyla halk mutfağının karışımıyla oluşmuş. 72 milletin oluşturduğu bir halk topluluğun, kültürün sonucu olarak da çeşitli farklı kültürlere sahip bir aslında mutfak türüdür Türk mutfağı. Burada bakacak olursak özellikle biz bu Türk mutfağını çok zengin hale getiren toplumların bir araya gelerek aynı mutfakta buluşması gastronomi turizmi kavramıyla özellikle farklı toplulukların işte göçebe hayatın ve farklı kültürdeki bireylerin evlenmesi gibi sonuçlarla biz özellikle bu etkileşim görebiliyoruz. Bu özellikle Osmanlı döneminden günümüze kadar bu süreç devam etmektedir. Bu etkileşimler gelişecektir, genişleyecektir, değişecektir. Türk mutfağı bu zenginliğinin yanı sıra tabii ki Türk mutfağına bakış açısı çok önemli. Tabii ki çok zengin mutfağa sahip, bu biz içinde olduğumuz için belki farkında değiliz ama bu ben Sivas'ta yaşıyorum, Sivaslıyım.
Evet.
Sivas mutfağıyla Erzurum çok yakın aslında. Erzurum mutfağı arasında bile çok büyük farklılık bulunmakta.
Evet.
İnsan kendi yaşadığı şehrin, kendi yaşadığı kültürün, toplumun mutfak kültürünü kendisi çok fark etmiyor. Çünkü halihazırda sürekli olarak tükettiği ürünleri kıymetini çok bilmiyor. Özellikle bunu yerli olsun yabancı olsun turistlere ikram ettikleri zaman onlardan aldıkları geri dönütler onları aslında aradaki farkı gösteriyor. Biz Türk mutfağının bu kadar zengin, bu kadar lezzet dolu ve özellikle hem tarımsal ürün zenginliği hem hayvansal ürün zenginliğinin sonucu olarak da dediğim gibi hani geçmişten gelen kültürün yansıması olarak da zengin olan mutfağımızı daha da geliştirmeye, değiştirmeye, yenilemeye devam ediyoruz.
Evet.
Peki tabii bizim bu Türk mutfağının bu süreçteki bizim bu kadar lezzetli veya farklı gördüğümüz Türk mutfağına turistler nasıl bakıyor? Turistler yapılmış olan bir çalışmada yaklaşık 980 yabancı turiste yapılmış olan bir çalışmada turistler Türk yemeklerini iştah açıcı, hoş kokulu, doyurucu, güzel görünüşlü ancak fazla kalorili, yağlı ve baharatlı olarak ifade etmişler. Tabii ki Türkiye'yi özellikle tercih etmelerinin sebepleri arasında ilk sırada Türk mutfağı olarak gelmiş. Türk mutfağı Gerçekten özellikle yabancı turistlerin çok lezzetli bulduğu, damak tadına uygun ve özellikle bizim daha çok kahvaltı kültürümüzün onlara cazip geldiği yapılmış olan birçok çalışmada da görülmüş. Bununla beraber ülkemizde giderek zenginleşen bir de şarap gastronomisi var. Her bölgenin, ülkemizdeki her bölgenin hemen hemen kendi içerisinde farklı özelliği bulunmakta bununla birlikte. Burada mesela Marmara bölgesine bakacak olursak Çanakkale ve Tekirdağ bu konuda öncelikli bir hal almış. Yine İzmir, Ege bölgesinde, yine Muğla ve Denizli. Akdeniz bölgesine bakacak olursak yine tabii ki Adana, Hatay, Mersin bölgesi bu konuda çok zenginleşmiş. Orta Anadolu bölgesine bakacak olursak Nevşehir, Kayseri ve Sivas şehirleri bu konuda ileri düzeyde bir gastronomik unsuru haline gelmiş, kültüre sahip gelmiş.
Kültüre sahip, evet.
Tabii ki son olarak da Güneydoğu Anadolu bölgesinden de biz Gaziantep UNESCO tarafından da bununla ilgili de ödüller almış gastronomi şehri olarak da bununla ilgili önünü devam ettirmekte.
Evet.
Dediğim gibi bence ülkemizin her bölgesi, her şehri kendi içerisinde çok ciddi zenginliklere sahip, birer kültüre sahip ve bu dünyaya da yine gastronomi turizmi aracılığıyla duyurulması gereken bir sürece sahip. Bunu biz özellikle Türkiye Seyahat Acenteleri Birliği TÜRSAB'ın yaptığı yıllık çalışmaları da gastronomi turizmi raporuna bakacak olursak Türkiye'ye turizm gelirleri içinde en büyük paya sahip olan yiyecek içecek faaliyetleri oluşturmakta. Bu geçtiğimiz 10 yılda bu hale gelmiş. Konaklama harcamaları önüne geçmiş yiyecek içecek harcamaları.
Evet.
Özellikle turistlerin Türkiye'de yaptığı toplam harcama içinde yemeğin payı %19, %20 oranında bir rakama ulaşmış. Bu Türkiye'de turist başına yapılan 828 dolar harcamanın 157 dolarının yiyecek içecek faaliyetleri arasına aldığını göstermekte. Bu anlamda Türk mutfağını diğer mutfaklardan, mutfak kültüründen ayıran temel özelliği gerçekten zengin olması, baharatlı, yağlı ve diğer mutfaklara göre daha lezzetli bulunması olarak ifade edilebilir.
Evet. Sayın Hastaoğlu, tabii dünyaya geneline baktığınızda işte belki insanların zihninde şu canlanıyor: Fransız mutfağı, İtalyan mutfağı. Yani bu hepimiz açısından bilinen bir gerçek. Burada Türk mutfağını daha ön sıralara taşımak, Türk mutfağının gerçeklerini, Türk mutfağının bu lezzetli yiyeceklerini dünyaya tanıtmak açısından biz ne yapmalıyız? Yani çok daha iyi bir noktada olmak gerekirken belki bu saydığım mutfaklar arasında ilk akla gelecek mutfaklardan biri olması gerekirken şu an belki bir aşama kaydetmiş durumdayız ama bu sıralamaya sokabilmek için bizim ne tür çalışmalar yapmamız gerekiyor? Yani turizm açısından nasıl bir değerlendirme yapmamız gerekiyor?
Bir defa zaten bununla ilgili dünyada da en önemli organizasyonlardan bir tanesi, yapılan faaliyetlerden bir tanesi gastronomi turizm adına coğrafi işaretleme süreçleri.
Evet.
Çünkü coğrafi işaretleme süreçlerinde biz Erzurum'un bir katmeri, örnek veriyorum, Sivas'ın bir pidesi vesaire, tamamen rastgele söylüyorum. Bizim için çok lezzetli, çok kıymetli olmayabilir ama bir farklı bir birey, farklı bir toplum için bunlar çok kıymetli olabilmekte. Bizim her gün yediğimiz, her gün ulaşabildiğimiz aslında her bileşen kendi içerisinde çok ciddi lezzetlere sahip. Bunu şunun için söylüyorum. Bunun en iyi örneği baklava, bildiğimiz üzere. Baklava dünyaca ünlü bir üne sahipken baklava istediğimiz kadar bizim ürünümüz diyelim sahip çıkamayıp uluslararası coğrafi işaretini alamadıktan sonra insanlar baklava yemek için Türkiye'ye gelmek için ikinci sıraya ötelemiş durumda. Neden? Çünkü coğrafi işaretini alamamışız. Bununla birlikte rakı yine aynı şekilde. Bununla ilgili yine çiğ köfte gibi bizim çok önemli unsurlarımız, gastronomik unsurlarımızın biz ön plana taşıyabilmenin en iyi yolu özellikle uluslararası coğrafi işaretinin alınabilmesi.
Evet.
Bir unsurun, bu bir gastronomik unsurun ön plana taşınması için bu yöresel, yerel bazda da, ulusal bazda da, uluslararası bazda da mutlaka istediğimiz kadar bu ürün Erzurum'da üretiliyor, bu ürün Kars'ta üretiliyor, bu ürün Sivas'ta üretiliyor, ne kadar dersek diyelim, bu ürün nerede coğrafi işaret tescili yapıldıysa oraya aittir. Bu bir defa sizin bizim fikrimiz değil, ulusal uluslararası mutlaka literatüre bu şekilde gelmelidir.
Evet. Evet.
Ben coğrafi işareti, ulusal ve uluslararası coğrafi işareti bu anlamda çok önemsiyorum.
Evet.
Bir X maddesinin, örnek veriyorum pastırma, sürekli olarak bununla ilgili Kastamonu, Kayseri, Afyon, Sivas arasında sürekli bu diyaloğu duyuyoruz. Neden?
Kendi içinde bir tartışma <laughs> yaratıyor ne yazık ki. Evet.
Aynen öyle. Aslında sevimli, kendi içerisinde çatışmaları sevimsizliğe dönüştürebilecek hale oluşan bir unsur pastırma. Biz ne kadar bunu Sivaslılar üretiyor desek, bunu ne kadar Kayseriler biz satıyoruz dese işte ya da nasıl ne kadar Kastamonu biz daha iyisini üretiyoruz derse desin, coğrafi işaretle hangi şehir sahipse bu insanlar o şehri daha çok tanıyacak, bilecek ve bununla ilgili de bir Pazar payı oluşacak ve insanların bunu tüketmek için oraya, o şehre gelmesi kaçınılmaz olacak. Ya da bu şehir için bu şehirden gidenlere ya da gelenlere verilen, yapılan ikramlar arasında bu üründe, bu unsurda dahil olacak ya da sofraları bu ürünle, bu unsurla taçlandıracağız.
Evet.
O yüzden ben bunun söylemlerde değil, eylemlerde özellikle coğrafi işaret konusunda çok önemsiyorum.
Evet.
Yapılan çalışmalarda yeni coğrafi işaretin uluslararası alanda insanların sadece bir kadeh şarap içmek için Fransa'nın bir bölgesinde sadece bir köyüne gidebiliyor olması sadece bir kadeh şarap için bu aslında bunun çok iyi bir göstergesi. Çünkü o şarap türü sadece o köy, beldede, o köyde üretiliyor olması onu farklı kılmış ve özel kılmış. Bunu bir defa özel kılabilmeliyiz.
Evet.
Bunun yanı sıra yemek festivalleri, uluslararası yemek festivallerine katılım çok önemli. Uluslararası yemek festivallerine biz bunu özellikle ulusal yemek yarışmalarında fark ediyoruz. Biz öğrencilerimizi yemek yarışmalarına götürdüğümüz zaman Sivas'ın yöresel yemeklerini orada ünlü şeflere tattırdığımız zaman öğrencilerimiz hamaretiyle orada fark ediyoruz. Çok ilgi çekiyor. Çünkü bilmemişler, görmemişler, daha önce duymamışlar bu yöresel yemekleri. Ben yemek yarışmalarının, yemek festivallerinin bu anlamda çok uluslararası bazda da çok ses getireceğini düşünüyorum.
Evet, çok ciddi bir katma değer de sağlayacaktır aynı zamanda bölge ekonomilerine.
Muhakkak.
Sayın Hastaoğlu çok, evet buyurun lütfen son maddeyi de alalım.
Aynen öyle. Bir de tabii ki şeflerin bu anlamdaki yetiştirilmesi konusunda uluslararası platformlara taşınmasını ifade etmek isterim.
Buyurun. Evet, çok teşekkür ediyoruz efendim programımıza katıldığınız ve aktardıklarınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Beni böyle bir fırsat verdiğiniz için, özellikle fakültemiz adına verdiğimiz gastronomi eğitiminin detaylarıyla ilgili de ben birkaç şey eklemek isterim.
Buyurun.
Bizim fakültemizde diğer fakültelerden farklı olarak gastronomi eğitimi konusunda 6+2'lik uygulamaya yönelik yoğun eğitimlerimiz sürmekte. Dünya mutfakları, Türk mutfağı, soğuk mutfak, tatlı pastacılık, unlu mamuller, servis teknikleri, yiyecek içecek stilistliği gibi 3 tane interaktif mutfağımız vasıtasıyla bu eğitimlerimizi eğitmen şef hocalarımızla birlikte yoğun eğitimleri sürdürmekteyiz. Gastronomi eğitimleri konusunda da katkı vermeye devam ediyoruz. Bunu ilave etmek isterim. Bu bilgileri paylaşabilmek için bize fırsat verdiğiniz için biz çok teşekkür ederiz.
Evet, biz de size çok teşekkür ediyoruz.
İyi, iyi yayınlar diliyorum.
Sivas'a selamlarımızı gönderiyoruz. Sağ olun efendim.
Aleykümselam. Biz her zaman selamlar söylüyoruz. İyi günler, sağ olun.
Hoşçakalın efendim. Sevgili dinleyicilerimiz, turizm bölümümüzde Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Turizm Fakültesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünden doktor öğretim üyesi Emre Hastaoğlu ile konuştuk. Gastronomi turizmi üzerine bize bilgi aktardı. Özellikle Türkiye'nin bu alandaki durumundan da bahsetti. Programımız devam ediyor. Onur Akın söylüyor şarkıyı, Yitik Liman.